Suya düşmüş bir telefonu pirince koymak mı kurtarır yoksa saç kurutmasıyla kurutup tekrar kullanmak mı kurtarır? Evet, bu görmüş olduğunuz Samsung S23 Ultra. Bu telefonu havuza veya denize koyup video çekebilirsiniz. Böyle bir özelliği mevcut. Bu S23 Ultra son videosunu havuz altında son videosunu çektikten sonra bir daha açılmamaya karar veriyor. Bu tür telefonu servise götürdüğünüz zaman sıvı temasından dolayı garanti dışı kalacak ve telefonunuz çöp olacaktır. Müşterimiz en hızlı bir şekilde telefonu bize getiriyor. Görmüş olduğunuz gibi bütün telefonu söküp cihazımızda telefonun içerisinde anakartında bulunan sıvıyı temizlemek için sıvı temizleme cihazımıza koyuyoruz. Telefonu istediğiniz kadar kurutsanız da pirince koysanız da bataryasını çıkarmadığınız sürece içerisindeki elektrik akımı telefonun hem anakartına hem ekranına zarar verecektir. Bu telefonun anakartını temizledik. Maalesef ki ekranını kurtaramadık. Çünkü ekran üzerinde bulunan entegreler yanmış ve filmlerini tamamen yırtmış durumda. Telefonu her ihtimale karşı defalarca sıvı temizleme cihazıyla temizliyoruz. Bu telefon ekran değişimi ve ara film değişerek kurtarabildik ve tüm temizliğini yaptık. Cihazın içerisindeki bilgiler önemliydi ama biz de her ihtimale karşı telefonu sıfırdan en iyi şekilde tamir ettik. Sizler de telefonunuz suya düştüğü zaman en hızlı şekilde elektriğini içinden kesmeniz lazım. Aksi halde telefonu kurtaramazsınız. En iyi tamir deneyim için ERYAP GSM'i tercih etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.